Evet beyler, selamünaleyküm diyorum öncelikle. Bir saniye. Evet. Analige kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Beşiktaş'la galiba en son maç yapmıştık ve iki sıfır mı kaybetmiştik? Öyle bir şeyler olmuştu. Bakalım hemen. Ee, her zamanki gibi başlangıçta iki sıfır kaybetmiştik. Ondan önce Pendik'i bir sıfır yenmiştik. Ondan önceki fikstürümüz gayet iyi. bir sıfır, iki bir, bir sıfır. Sonra ondan öncekilere pek bakmayalım. Ee, biz Aubameyang'ı satarsak onun yerine bir adam bakacaktık. Şu şekilde bir tık daha arttırmalarını istemiştim. Biraz düşüktü ihtimali. yüzde kırk falan da. Denemiştik ama satmaya da biliriz çünkü. Olursa satalım. on beş falan olursa. Ama onun yerine adam da bulmak lazım. Ee, mesela bir şimdi ben bir iki üç arayayım. İmzalama ihtimali bunların yok. Bir yıldıza da bakmayacağım. Bir tıka daha doğrusu. iki tık zorlayacağız. Üç tık. Ovando. yetmiş beş Arjantin'den. Olmaz. Bir tıkları mı zorlayalım? Rebic var. Ee, sol açık değil ama direkt santrafor istiyorum. Ya santrafor direkt mevkisi santrafor olsun istiyorum. Ya benim gerçek hayatta favori santraforum çok underrated ve bilinmeyen, çok bilinmeyen değil de çok konuşulmayan bir oyuncu. Gyökeres. Benim en sevdiğim santraforlardan biri mi diyeyim? Yani zorlar. En sevdiğim olabilir. Ama imzalama ihtimali sıfır. Bu adam oğlum harika bir adam ya bu. Gyökeres'in hızı iyidir ama. Kimi alabiliriz ya? Batshuayi. Madem o kadar şeyiniz var. Bats yazalım. Forvetiniz var. Batshuayi salın am. Batshuayi tam aradığım adamlardan abi. Zaten Süper Lig'i yemiş yutmuş bir oyuncu. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray. Yutmuş bir oyuncu. Süper Lig'i yemiş, yalamış. otuz. Tekrardan alışalım. Haydi. Bu arada maça başlayalım. Ee, bu F P S ne? Ananız mı sik? Evet beyler, geri geldim. Az önce oyundaydık. Buraya nasıl geldik diyecek olursanız. Ben zaten ben bunları göndermiştim. Ee, az önce bir kayıt programında sorun oldu. Kayıt programı Full H D kalitede çekiyormuş. Affedersiniz, benden net görüyordunuz amına. yedi dakikalık videoyu on gigabayt kaydetmiş. Bizim külüstür laptop buna dayanır mı? Dayanmaz. Ben girdim tekrar Gyökeres'le Batshuayi'ye teklif gönderdim ve maça girdik. Şimdi Aubameyang'la atağa başlattık gülüm. Gültekin gitti. Verdi. Sabisa. Şimdi Jackson bu arada. Şimdi Jackson. Şimdi Jackson. Şimdi Jackson. Şimdi sıçacaksın kardeşim. Amına.
Kakamara abume niye geliyor oğlum? Jackson! Jackson! Oğlum ne biçim bağırdım amına koyayım, boğazım çıktı. Jackson attı. doksan dokuz numara Jackson. Kim verdi buna bu numarayı? Nereye gidiyorsun deli? Siktir git. Buna faul ver de bir annenin de bozuntuya girelim seni. O nasıl pas? Yapmasan onu. Kale ne yapıyorsun? O nasıl bir topu atlayıştı yere ya? Ya kanka biz niye çıkamıyoruz? Sakin sakin sakin. Bak Jang Sung şuradadır. Aynen orada. Olması gereken yerde Jang Sung. Attı Gültekin'e. Açtı ortayı. Aubameyang. Ne oldu lan? Offside mi? Faul verdi. Ananı sikeyim, faul verdi.
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz?
Pozisyona faul verdi. Gol atıyordum. Direkten döndü boş kale. Şu pozisyona kafaya kalktık, faul verdi. Oğlum bu hakemler bizle harbi daşşak değil. Önceki videoları da izlediyseniz bize saçma sapan fauller, penaltılar çalınıyor. Şimdi bu maç bir bir falan olursa o zaman hakemin annesine küfürler savurmak zorunda kalırım bak. Yapmak istemem. Zorunda kalırım. Bam! Amına koyayım. Açtı ortayı Aubameyang. Gültekin amına koyayım, nereye vurdu? Kornerlerimiz aşırı tehlikeli. Deli ama Jang Sung ananın amı ya. Yapma. Çevirmesin içeri. Helal lan sana. Dikkat edelim, dikkat edelim. Jang Sung şöyle öne gel biraz. Ananı avradını. Ne yapıyorduk bir bir olunca? Hakem ananı götünü şehmiyaletini sikeyim. Hak ediyor. Bak hak et söylemek istemiyordum. Mecburum taraftarlarım için. Amına kodumun oğlu sen. iki birdi şu an maç. Annesini şişlediğim. Aha. Senin elini kolunu sikerim, ver o kartı. Bizde olsun. Abi adamı öldürdü amına koyayım. Uçan tekme attı adama. Ben o kafa topunda faul veriyorsun. Adam uçan tekme attı, devam diyorsun ya. Oğlum Gültekin çıkmamış mıydı? Aç şu ortayı. Aubameyang. Oğlum bir dakika ya. Oyuncu değişiklikleri olmadı mı? Nasıl yani? Oğlum ben Gültekin'i çıkarmadım mı ya? Ya sokacağım ama ha. Kaçak oynuyor eleman ya. Gültekin dokundun tekten Aubameyang'a. Abu. Ab. Penaltı yok mu? Penaltı yok mu orada? Orada ciddi ciddi penaltı yok mu? Ciddi ciddi. Ciddi ciddi. Şaka değil bu.
Ananı sikeyim. Vur! Orada da penaltı yok. Orada da penaltı yok. <laughs> Bu kere döneceğim. Orada da penaltı yok ha. Bak. Ananı önü. Orada değmedi mi oğlum? Ben değdi ya, adam yerde yuvarlandı olarak gördüm ama yanlış mı gördüm? Adamı biçti orada amına. Abi yapma, direkten döndü ya bir de roket gibi şut ya. Aubameyang. Abi salak saçma gene maç gitti ya. Bir de bir tane daha yer kaybederiz şimdi, hakemin iyice karısına söverim. Of! Orospu çocuğu. Aubameyang. Taca gitti.
Taca gitti top.
Hata hata. Hatta ya offside'da dur ama. Offside'da dur ama, tamam mı? Emir veriyorum.
Emir ver, domal de. Çok hoşuna gider.
Siktir git. Ananı sikeyim. Kaysana şöyle bak. Ananı avradını. Ben dediğim her şey olmak zorunda mı sakın? Sakın. Deli vur ona. Yapmayın oğlum. Vur şuna. Sen de dokun. İşte bu. Şimdi kontra atak amına koyayım. Dokun. Gedik de. Yeni girdin amına koyayım, yeni girdin ya. Al onu önüne ya. Yapma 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 yapma. Aldın onu, aldın onu. Yapma onu. Arda vur şuna amına. Ya ne yapıyorsun? O kadar basılı tuttum. Nereye vuruyorsun amına koyayım? En ileri Cansu'na vuracaktım. Geri zekalı. Nefesim tükendi. Ya abi bunu yapma bana. Oğlum yeter.
Yeter! Yeter!
Heh. Ver şu pası artık. Annemizi. Abi neler oluyor ya? Vur şu topu artık ya. Sikerim sizi. Ver şu kartı. Abi ne kadar şaibeli bir maç ya. Tam kontra atağa gideceğim. Sikiyorlar bir şekilde hata. Hadi. Dedi Allah aşkına dokun. Ananı sikim harika pas. Ananı sikim Doğan'a koş. Doğan'a koş. Dokun. Aç. Vur. Bizde bizde biz. Ananı götünden sikeyim. üç puan gitti ya. Ya abi görüyorsunuz bak, beraber izliyoruz. Böyle bir şey yok. Golümüz yendi. Gitti. Amına kodumun oğlu sarı kart bir tane vermedi. Adamı tekme attı. Uçan tekme yedik amına koyayım. Golden önce uçan tekme yedik. O golden önceydi değil mi? Ya böyle bir şey yok ya. Amına koyacağım ya. Of. Vallahi bunaldım ha. Neymiş bu hakem olayları? on altıncıyız. Hakeme karşı da oynuyoruz. Her maç, her maç, her maç hakeme karşı. Ananı sikim Aubameyang hala arttırıyorlar fiyatı. Galiba gidiyor Aubameyang. on beşte gider. Gitti. Beyler Aubameyang gidiyor. Hakkınızı helal edin.
Zaten
Artık geç o şarkıyı, geç geç. Ben...
birkaç parça
He.
Aubameyang İstanbulspor'da ya.
sarhoş oldum bugün ve mutluluğum kaldı dağlar ardında.
Baktım içeri, Aubameyang açtı, Aubameyang kaptı, Aubameyang kaptı, Aubameyang kaptı.
Çünkü yoksun yanımda. Neyleyim İstanbul'u sonbaharda
Geliyor da adamı ite ite geliyor.
sen?
Şöyle bir şey deneyeceğim ya.
Çünkü yoksun yanımda.
Öztürk!
Neyleyim İstanbul'u sonbaharda.
on altı milyon ve iki milyonla maaş bütçemiz var. Galiba bir dahaki transfer dönemi gidecek ama. Aynen. Bir dahaki transfer dönemi de çok yaklaştı zaten. İki maça falan gidecek büyük ihtimal. Şu Gyökeres'ten falan haber gelsin Batshuayi'den. Konyaspor artı hakeme karşı maçımız. Bu sadece Konyaspor özel bir şey değil bu arada. Her takım artı hakem ekleniyor. Bize karşı bir sıkıntıları var. Dokun, dokun, dokun. Sik adamı. Adamı sik. Sen de sik. Ya bunda faul yok ama sarı kart vermiyorsun önceki pozisyona. Ya Aubameyang atacaksın ya. Ya siktir git. Faul verecek diye korkuyorum adamlara her temasında ya. Ne yapıyorsun? Zambis'e öyle çalım atacaksın sen he. Uf Jackson. Jack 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 Jackson. Jackson açtı. Güzeldi güzeldi. Kır şunun ayağını. Hiçbir şey. Kalk. Siktir. Hayda adamın önünde kalıyor ya. Aman abi aman abi. Aman abi. Yeşil. Ya kesiyoruz, adamlara düşüyor sürekli annesi. Abi böyle bir şans mı var ya? Dokunuyoruz dokunuyoruz top adamların önünde. Bu maç harbi diğer maçtan daha çok zorlayacak. Kornel mi? Out zannediyorum ben. Ay sikeyim. Bak. Gene birilerine çarptı orada, adamın önünde kaldı ya. Gültekin nereye koşuyorsun? Gel adama yardım. Aha. Loşa çok iyisin. Jackson git. Git oğlum. Çeviksin diye aldık seni. İşte busun. Aç ortayı. Aubameyang. Açıl ama kaleci açıl. Loşa. Ay amına koyayım ya. Hiçbir şey yok. Siktir git ya. Bize aynı pozisyonu penaltı vermedin, faul çalarsın. Ananın ama. Anasının ama.
Of. Yoruldum, sıkıldım ya. Son dakika sıfır dakika uzatma verdi ya. sıfır dakika uzatma verdi, gol oldu ya. Bitirsene madem amına. Alamıyoruz ha. Fena geldiler. Fena geldiler. Çok belli. Kaleciye baksana. Armut topluyor. Armut amına koy. Ya karısını sikeceğim şimdi ha. Ananın ama kanka bu neymiş ya? Nasıl Konya bu amına? Arapası geçmiyor Süperstar'da işte öyle. Ne oluyor? Sikeceğim şimdi. Ciddiyim bak. Real Madrid bu kadar zorlamaz daha. Hadi.
Hadi gülüm.
Hadi.
Hadi gülüm. Senin
Penaltı yok. Penaltı yok. Ana kadımın çocukları. Gültekin boşa niye atlıyorsun? Boşluğa niye atlıyorsun? Boşluğa niye kafa atıyorsun? Verdi Duvane'ye tekrar. Haydi oğlum şuradan bir gol. Gedikli yeni girdin. Amına mı koyayım? Yeni de girdin. Yemyeşil barın var. Ona kafayı vur. Ya siktir git artık ya. Daha ağır ithamlarda bulunacağım ama artık sıkıldım. Her maç mı sövelim yani? Her maç bunu yapıyor çünkü. Ama dokun artık. Sikeceğim ama bak. Bunların kalecisi ne böyle ya? Karşımıza gelen kaleci Neuer kesiliyor amına koyayım. Penaltı yok ama. Penaltı yok hala. O annen ölecek. O annen ölecek hakem. O annenin kaçarı yok. seksen üçüncü dakika oldu. Boşa çabalıyoruz amına koyayım. Ananın amı be. Girme amına koyayım. Girme girme tamam girme ya. Ya oğlum. Ya nasıl amına girmiş gibi gözüküyor ya. Gol zannettim ben amına koyayım. Abi ilk önce şu takıma bir gusül öğretsenize, gusül almayı. Sikeceğim şimdi. Siktir git. Kalk ayağa amına koydumun oğlu seni. Penaltı yok. <laughs> Penaltı yok. Okeyiz kanka bu duruma biz. Okeyiz biz bu duruma. Penaltı yok. üç penaltı mı verilmedi? Ne oldu? Öyle bir şey oldu tek maçta. iki dakika uzatma. Her maç dört dakika verirsin. Faul yok. Faul yok. Faul var. Annene avradın.
Ne diyeyim ki amına koyayım yani. Ne diyebilirim? beş nokta beş ile oynamış bizim kaleci. Bir tane kurtarışı var. Bir tane. Geri zekalı bu çocuğu. Burada oynayacağım. <laughs> İnadıma yapıyorlar amına koyayım. Kalecimiz bizimle oynamaya devam etmek istiyormuş. Bunlarla da şey olmadı. Nottingham Forest menajerlik teklifi yapmış. Neyime güvenerek yapıyorlar acaba? Kamara'dan çok memnunum. Ofansif orta sahada. Osimhen bu arada gol krallığına birinciliğe yükselmiş. Ne ara amına koyayım. Listede yoktu adam. Ha Batshuayi verin işte amına. Bir sikinize yaramayacak adam ya. Sikeyim. Kapı önüne. Hakem şey, hakem diyorum. Kaleci bizimle oynamaya devam etmek istiyor öyle mi? Ben istiyorum bana soruldu mu? Bana sordunuz mu ben istiyorum mu diye. Bir bakalım bakalım şu pozisyon özetini çıkaracak şimdi. Golü kim attı abi? Kafaya kalkan adam mı attı? Kafa atmadı ki amına koyayım. Dümdüz girdi top. Pikseli değdi herhalde. Oyun onu değdi olarak anladı. Ama golü orta açan adam attı. Bizim kaleci de boşa atlıyor. Harika hareket. Amına, ananın amına kaçıyor. Çok affedersiniz ama. Sıfır dakika uzatma verdi gene. Vermeyecek zannettim gene. Susacaktım ama söylemeyecektim. Sarı kart verdi. Galiba ilk defa. İlk defa bir rakibimize, rakibimize sarı kart verildi. Olabilir yani böyle bir şey. Bu maçta ilk defa değil. İlk defa kariyerde rakibimize sarı kart verildi sanırım. Şu an mesela oyun ekranı gelmiyor. Hay anasını sikeyim. Vatan savunuyorlar ya. Vallahi billahi vatan savunuyorlar. Aç şu ortayı. Yok abi vatan ya, vatan ya. Geçirmiyorlar topu ya. Vatanı müşriyeti savunuyorlar ya. Bırak çık git. Ama. Abi faul veriyor. Bak nasıl bir faul bu? Bana bir anlatsın. Bu nasıl bir faul? Omuz atıyoruz. Bu nasıl bir faul?
Ezan okunuyor. Çok kötü şeyler söyleyeceğim ama ezan okunuyor. Ezan okunuyor. Çok kötü şeyler söyleyeceğim. Yani ne yapmam gerekiyor abicim yenmem için?
Nereyi aramalıyız ya?
Bak rakip adam Aubameyang'a doğru koşuyor. Topu ıskalıyor. Biraz daha ilerliyor bizim kaleye doğru. Oradan geri dönüp Aubameyang'a yetişiyor. Bu üç saniyede oluyor bak. üç saniyede yaşanıyor bu durum. <laughs> Abi faul yok mu orada bize? Adam düşerken çelme takıyor ya. Oha! Oha! Oğlum bu ne rakiplere ne oluyor ya rakiplere? Ben daha ne yapayım abi? Nasıl bir savunma? Oha abi bırak şut olsun artık ya. Oha ya. Bunu biz yapsak faul verir. Bak orospu çocuğuyum ki faul verir bak. Bak. Amcığım ki faul verir. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Geç fark ettim bir tık. Ayın gününe bakıyordum birine zaman diye. Birinde değil çünkü açılıyor transfer dönemi. Ananı sikeyim. Galatasaray ardından Trabzonspor. dört maçlık galibiyet serisi yakalayan Galatasaray ile karşılaşacağız. Öyle yazdı haberlerde. Osimhen on golle bakalım. Beşiktaş'ta Immobile bize karşı oynamamıştı. Fenerbahçe de yedeğini oynatmıştı. Dzeko'yu mu oynatmıştı? Yo. Direkt yeni bir adam almışlardı. Onu oynatmıştı. Osimhen'i bakalım Galatasaray bize karşı oynatacak mı? Bir bakalım. Hatta şimdi bakalım. Bir dahaki videoyu da şimdi çekeceğim bu arada. Oyun sardı ama az siktir ya.